Efendim, şimdi bakın işte şimdi türlü türlü dertler var. Yani hep böyle dertli konuları işliyoruz. Arada da yüzümüz de gülsün istiyorum. Hep böyle dertli dertli, acıklı acıklı konuların dışında biraz yüzümüz de gülsün, güzel mesajlar da verelim. Ama yine de vazgeçtim mi derseniz Müge, hayal kırıklığı yaşadım ama vazgeçmedim. İnadım da inat. <laughs> Gene de biraz uğraşacağım barıştırmak için. Efendim şimdi aramızda Gamze var. Gamze 22 yaşında, iki çocuk annesi.
Evet.
Ay Gamzeciğim kaç yaşında çocukların?
Biri 3 yaşında, biri 4'e girecek.
3, 19, 18. Ha biri 4. Kaç dedim? Biri 2.
Biri 3 yaşına girecek, biri de 4'e girecek.
Çok erken o zaman anne oldun sen de.
Evet, 17'de oldum.
17'de oldun. Sen eşinle evli misin? Resmi nikahlı.
Evet. Resmi nikah var.
Şimdi annesini aramaya gelmiş. Ya tabii işte niye erken evlendin de şimdi niye erken evleniyor? Çünkü kızımız Kocaeli'nde yaşıyor. İki çocuk annesi. Gamze annesi Ayten Kaya'nın Hikmet Cabadak'la olan birlikteliğinden dünyaya gelmiş. Sizin aile ilişkilerinizi çözebilmek için aslında bayağı bir çalıştım ama dedim ki nasıl şimdi o zaman Cabadak amcasının oğluyla evlenmiş, öyle mi? O yüzden Cabadak.
Evet, doğru.
Gamze 14 yaşındayken annesi Ayten Hanım evi terk ediyor ve kayıplara karışıyor. Gamze'nin o sırada iki kardeşi daha var. Yani annen sizi terk ettiğinizde senin kız kardeşin 8, erkek kardeşin Kadir ise 4 yaşında. Sen de 14 yaşındasın.
Evet, doğru. Evet.
Sizi bırakıp nereye gidiyor?
Şöyle bilmiyorum, en son evdeydik böyle. Biz küçüğüz tabii, aklımız yetmiyor. Bize işte küçük kardeşim var, onu öptü. Dedi böyle böyle ben hastaneye gidiyorum. Gidiş o gidiş, bir daha da haber alamadık yani.
Ve sen 8 yıldır annenden hiç haber alamıyorsun.
Aynen.
Yalnız anne gittikten bir yıl sonra, bunun altını çizerek söylüyorum, bir yıl sonra Kocaeli'deki komşularını aramış. Demiş ki çocuklarım size emanet. Ha, günaydın. Hani bir yıl sonra aramış, demiş ki çocuklar size emanet.
Evet.
Bir de ikisi de çok küçük, hadi 14 yaşında biraz daha aklı başında ama biri 4, biri 8.
Zahmet etmiş yani.
Bir de komşu ne kadar bakabilir bir komşunun çocuğuna, yani bu ne kadar gerçekçi bir emanet etmek.
Hayır, bir sene sonra aramanın artık ne kıymeti var?
Yani şimdi asıl başka bir sıkıntı,
Hiç.
Bir sene zarfında o çocuklar nelerle muhatap oldular? Ne durumlara düştüler?
size kim baktı?
Anne böyle mi?
Ben baktım genellikle.
Annelik böyle mi yani?
Ben kendi kendimize baktık. İki tane küçük kardeşim ben yetiştirdim.
Baba,
Ya baba da işte o zamanlar pek çalışmıyordu. Biz küçük yaşta çalışmaya başladık. Hem ev hem çalışma hem çocuklar işte hepsi üzerime kaldı.
sen nerede çalışıyordun?
Ben şu anda tekstilde çalışıyorum. Küçükken de zaten tekstilde, yani 14 yaşımda başladım tekstile.
Yani sen işe gidiyordun 14 yaşında, sonra geliyordun bir de kardeşlerine de bakıyordun.
Evet, aynı yemektir falan işte ev işleri. Onlarla uğraşıyordum.
Anne de firar.
Evet.
Şimdi işin enteresan tarafı, Aslında çocuk hem annesini arıyor, annesini aramasının hani bir annesini merak ediyor. Bir de başka bir karışıklık daha var. Şimdi Gamze ve diğer kardeşi nüfusta annelerinin eski eşi Selahattin Kaya'nın çocukları olarak görülüyorlar.
Evet.
Ve bu yüzden de hiçbir resmi işlem yapamıyorlar. Şimdi o zaman sizi anneniz bıraktığında siz normal babanızın yanındaydınız ama nasıl?
Evet, aynen. Biz normal babamızın yanındaydık ama evet,
Öz babanızın, yani normal babanızın öz babanızın yanındaydınız ama annen o zaman daha evvelki kişiyle evliliği devam ediyordu. Siz de doğduğunuzda onunla resmi nikah var diye hepiniz o ilk eşinin üzerine çıktınız.
evet, resmi nikahlı. Doğrudur.
Sizin o zaman öz babanızla annenizin resmi nikahı da yok.
Yok, resmi nikah yok.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.